Merhaba arkadaşlar, Rozetta'nın Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce bu videonun başında bir açılış yapmıştık ama sizle doğru düzgün bir açılış olmamıştı. Arsa bakma heyecanıyla bunu atladık. Şimdi bu akşam gördüğünüz gibi şu alanda, evet, şöyle bir dere kenarı. Burası Balıkesir Karasi, hemen yan taraf giriş Wilmont Otel'in orada, hemen karşısında da petrol ofisi var. Hemen derenin kenarında bir konaklama yaptık bir akşam. Şu anda Karasi'deyiz. Gördüğünüz gibi etraf e, açık alan, yeşillikle dolu. Burada da bir gece kalmış olduk. Arsalardan bahsetmek gerekirse kısacık. Şimdi arsamıza gittik, baktık. Bir kere yolu çok kötüydü. Hemen girişte, o alana girişte çok kötüydü ilk baktığımız yerde. Ben e, videonun altına yazdıktan sonra siz eğer almak isterseniz, görmek isterseniz ulaşabilirsiniz. Fakat dediğim gibi hem yolu birazcık sıkıntılı, hemen girişte bir e, otuz metre kadar, hem de e, çok hayvan bakanlar var. Onlara da saygı duyuyoruz. Oluşan e, sıkıntılardan dolayı ben açıp kapamak zorunda kalıyorum videoyu. Bazı kesintiler olabilir, kusura bakmayın. E, galiba C D'de yazmada bir sıkıntı var biraz. O yüzden yeniden yeniden açmak zorunda kalıyorum. Arada kesintiler olabilir. Şimdi ikinci yere gittik. İkinci yere de e, yine giriş çok kötüydü. Dardı. Bizim araç bile neredeyse girmeyecek durumdaydı. O yüzden oraya hiç bakmadık bile. Fakat konumu güzeldi. Yani e, şeyinde, metrekaresinde ve e, konumunda hiçbir şey yoktu. E, dere kenarıydı.
Ama onu da elemek zorunda kaldık. Şimdi aşağılara Sındırgı, Dursunbey e, civarına gitmek istiyoruz. Oralarda da birkaç tane bulduğumuz arsa vardı. Oralara da gittiğimizde yeniden sizinle beraber olmak istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. ROZETTAnın Günlüğü kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Büyük Dağdere'deyiz. Arsa bakmaya devam ediyoruz. Büyük Dağdere Mahallesi. Emendere'den sonra hemen biraz ileride şu gördüğünüz yükseltinin hemen üst tarafında asfaltla geliniyor. Böyle. Burada da e, küçükbaş bakıyorlar. Fakat biraz uzakta, yakında şey yok. Burası zaten köşe. Tam şeye kalmış, çıkışa kalmış bir yer. Hemen arkasında köyün ilkokulu var. Bu şekilde şimdi buradan böyle gireceğiz. Şu direğin sol tarafı büyük bir ihtimalle bizim. Sınırlar tam çizili olmadığı için sınırlar tam çizili olmadığı için bakamıyoruz tam neresi olduğuna. Ama büyük bir ihtimalle bu girinti bizim olduğumuz yer. Şöyle şu görüldüğü gibi karşı taraf böyle orman manzaralı. Zaten şu yan taraf, tel örgünün tarafı da okulun çam ağaçlarıyla dolu. Bu şekilde karşı tarafta köye bakıyor. Hemen alt taraftan bir dere geçiyor. Burası biraz yüksek kalan bir yer. Karşıda da bir köy var. Sıra sıra Bu şekilde. Bu giriş böyle şuradan ileriye kadar bizim Selvi'ye kadar. Bir de şu evin kenarından yukarıya. Burası sekiz yüz altmış metrekare civarında bir alan. Bakalım şuraya bir taş duvar örülürse ondan sonra şuradan da bir giriş yapılır. Buradan yukarısı yine düzeltilir. Bu şekilde burası güzel bir yer. Evet. Şimdilik burasını cebe koyduk. Burası Dağdere'de güzel bir yer. Bakalım bize mi kısmet olacak, başkasına mı? Evet, şimdi gidelim. Şöyle şuradan ineyim bu sefer. Diğer taraftan çıktım. Bu sefer buradan iniyorum. Maşallah deminden beri S D karta yazma sorunu yüzünden hep duruyordu. Kayıt, bir türlü kayıt alamıyorduk. Bu şöyle şurasını kaymasın diye örülmesi lazım. Görünce hemen size konudan konuya atladım ama buradan görül-, örülmesi lazım. Ondan sonra içeride düzeltmelerle ondan sonra düzeltmelerle bahçemizi oluşturabiliriz. Hemen şuraya kenara gideyim. Buradan da aşağısını göstereyim. Koyunlar merada. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Kısmetse şurası satılıyormuş galiba da.
Burası mı?
Evet.
E, buraya, buraya da çekiyorsunuz ya.
Efendim?
Bu tarafı da çekiyorsunuz ya diyorum.
Ya bakıyorum işte şeylere, tanıdıklara göstereceğim.
Ha, etrafını göstereceksin yani.
Ha yani manzarası nasıl, etrafı nasıl?
Ha, anladım.
Bunları göstereyim diye çekiyorum. Aklımızda kalsın diye.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz birisini aradık buradan soralım diye ama öyle lap lup girmeyelim. Ondan sonra
E nasıl, neyisini soracaksınız yani?
Evet arkadaşlar, giden arkadaşla bir kısa konuşma yaptık. Bu yanımızda olan evin sahibini aradı. Onunla görüşmek istedik. Ev alma komşu al, arsa alma komşu al diye bir selam verelim dedik. Şu evin sahibini aradık ama o da birkaç bir, Bigadiç'e gidiyormuş. Bir akrabasını yönlendirdi. İnşallah o gelirse onunla konuşacağız. Bakalım ne diyecekler, ne yapacaklar. Hemen kısa yollu bir bilgi aldık bu arsa için. Ee, burası ihaleyle satılmış. Satın alan kişi burayı satıyormuş. Tabii biz zaten e, hiç kimseye sormadan da alabiliriz burayı. Ama dediğim gibi buradaki arkadaşlarla da bir konuşmak lazım, görüşmek lazım. Bak baba yiğit bir köpeğimiz de var. Bunlarla içli dışlı olacağız sonuçta. Onun için tanımak lazım insanları. Bakalım onlar ne diyor bu işe geldikten sonra papaz olmayalım. Neyse biz onlarla konuşalım. Ondan sonra sizinle yeniden e, geri döner bilgi veririz ya da başka bir yerden bilgi veririz. Zaten burayı hemen almayacağız. Hemen birkaç kişiye de daha e, soracağız.
Oh yavrum, büyüdü o da büyüdü be.
Başka yerlere de bakacağız. En uygun neresiyse orada karar kılmayı düşünüyoruz.
Ne çabuk büyüdü bunlar.
Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay Turan geliyor diyorum, koca dana oldu.